Bir şey sorarsak ne olur Ankara bağlamında?
Tabii doğru. Yani her bölge nasıl Kuzey Avrupa ülkelerinde geçen sene emlak değeri arttı, Amerika'da düştüyse şehrin içinde de bu dalgalanmalar olacaktır. Bu soruyu bir de şu açıdan değerlendirmek lazım. Yani soruyu soran beyefendi acaba konut anlamında mı yoksa arsa anlamında mı? Yani kullanıcı mı yoksa yatırımcı mı?
Bir daha bakayım.
Tabii bu verilecek cevap bu anlamda da değişiklik kazanacaktır.
Hı hı.
Ama spekülatif anlamda arsa ben alayım, bankada işte hazine bonosu ya da dövizim duracağına arsaya yatırayım, gayrimenkul yatırayım, kazanayım derse tabii yeni oluşan bölgelerde her zaman yüksek risk, yüksek getiri nasıl yüksek kazanç doğuracaksa bu noktada da temeli olan, arkasında bir hikayesi de olan bölgelere yatırım yapmakta fayda var. Ankara'da yeni gelişen bölgeler var. İşte bu hala alınabilir noktasında da fiyat anlamında da makul olan bir takım bölgeler var. Tabii çok spekülatif olacaktır vereceğim cevap ama.
İşte öyle oluyor. Mesela siz derken de arkasında hikaye olan diyorsunuz ya.
Evet.
Burada onu da konuşmuştuk. Yani hani İstanbul'da öyle bir yer oluyor ki bir kamunun herhangi bir arazisi, binası varsa veyahut da hani işte kentsel dönüşümden bahsediyorsa orada gecekondu yapılaşma yoğun ama etrafı da oldukça zengin bir muhit varsa aa burası çok primlenecek ileride işte buraya TOKİ bir şeyler yapacak diye böyle spekülasyon yapılıyor.
Hı hı.
Mesela bir izleyici de Çankaya Muhya Köyü herhangi bir emlak projesi var mıdır diye soruyor. Neresi bilmiyorum ama bunu söylememin sebebi hani bu tür spekülasyonlar yapılabiliyor.
Mühim.
Belki bu izleyicimiz orada acaba birisi bir şey mi yapacak, değerlenecek mi? O endişeyle de soruyor olabilir.
Bu tip lafları da çok tabii piyasada zaman içerisinde, geçtiğimiz yıllar içerisinde dillendiren ve bundan tabii nemalanan bir sürü hem aracı hem spekülatör de oldu tabii.
Ferhan Bey, bilmiyorum mantıksız bir sorum ama <laughs> gene de soracağım şimdi.
Dinliyorum.
İstanbul'da hani %75, Ankara'da da öyledir. Herhalde Adana'da da değil mi? Öyledir. Tamamen bireyle ve projeyle mi alakalı? Şehirler bilmiyorum bir banka açısından kredi verirken ne kadar değerlemeye alınıyor?
Geçtiğimiz haftalarda BDDK'nın bu yönde bir bildirisi oldu.
Yani giriş öyle olunca rahat bir soruymuş dedim o zaman çok da.
Rahat bir soru, rahat bir cevap. Artık o bir kural setine oturmuş durumda yeni yılla beraber. Kural seti de şu, kural da şu. Çok basit terimlerle ifade etmek gerekirse, konut kredisine konu olacak konutun yapılacak ekspertiz değerinin %75'i kadar bankalar maksimum konut kredisi verebiliyor olacak.
Hı.
Bu İstanbul, Adana, Ankara, Çorum fark etmeyecek.
Fark etmiyor.
Bundan sonra genel uygulama bu yönde olacak.
Tamam, yok %75 bağlamında değil de yani sizler açısından başka bir önemi oluyor mu şehrin?
Yok, hayır. O anlam öyle bir, evet.
Öyle bir hiçbir farklılaşma olmuyor.
Peki arsa fiyatları, yani neden mesela siz Ankara'ya, Ankaralı mısınız?
Kriterimiz yok.
Ankara'yı tercih etmenizin sebebi mesela İstanbul'da bakıyorsunuz arsa fiyatı çok pahalı.
Evet, Ankara. Hı hı.
O yüzden belki kar marjı daha düşük olabilir ama fiyatlar da herhalde ona göre daha pahalı oluyor. Öyle bir kıyas yapabiliyor musunuz?
Çok doğru.
Ankara'da kar marjı, İstanbul'da kar marjı. Ya ben bir müteahhit olsam bir yerde de gönül bağım yok. Neresi daha kar marjı yüksek olabilir? Ne tarz bir şehir?
İstanbul'da kâr marjı daha yüksektir mutlaka.
Her zaman daha mı yüksek arsaya rağmen?
Ancak tabii bu her proje bazında, yani proje olarak bunları değerlendirmek lazım.
Doğru.
Olay bazında değerlendirmek lazım. Ancak tabii İstanbul'daki ekonomik durumu da göz ardı edemeyiz. Yani Ankara'daki insanların ortalama geliriyle İstanbul'daki insanların ortalama geliri, bunu projeye bağladığımızda da ortaya çıkan sonuç birebir aynı olacaktır. Ama sonuç olarak müteahhitlik bazında baktığınızda hangi şehirde olursanız olun 3 aşağı 5 yukarı alınan kazanç birbirine yakındır.
Yakın mı oluyor sonuçta?
Yakın dağılır.
Peki hani bürokrasi şehri diyoruz ya Ankara'ya.
Hı hı.
Bürokrasinin içinde iş yapmak işi kolaylaştırıyor mu zorlaştırıyor mu? Öyle bir ayrımı var mıdır Ankara'da?
Aslında geçtiğimiz dönemlerde bürokrasi ve siyaset çok daha instabilken, değişkenlik olduğunda, tabii bu Ankara'ya geliş gidişler daha sık olduğu zaman iş daha çabuk, daha çok dönüş oluyordu, turnover oluyordu. Şimdi tek parti hükümetinde milletvekilleri ve bürokratlar sabit olduğu için o sorduğunuz soru cevabı aslında çok hareketlilik kazanmıyor. Ama bürokrasi açısından baktığımızda bir şeyi yok. İstanbul, Ankara'nın zorluk açısından bürokrasinin başkentinde olmasından dolayı bir sıkıntısı yok.
Aynı yani nerede olsanız.
Aynı.
Baran Bey, nasıl Ankara'da krediler? Var mı öyle bir kıyaslamanız vardır? Ne bileyim İstanbul, Ankara, diğer iller en fazla nereden mesela canlanmaya başlıyor kredi talebi?
Ya biz portföye baktığımızda, bankada yaşayan konut kredileri portföyüne baktığımızda lokomotif İstanbul. Bunu takip eden zaten hani Türkiye'nin genel yapısı bizde de aynı şekilde görmek mümkün, tabloyu oluşturuyor. Ankara, İzmir, Adana, Bursa, son zamanlarda Kocaeli. Buralardan hızlı kredi talepleri geldiğini görüyoruz. Ankara ilk üçte her zaman sayabileceğimiz konut kredisi anlamında talepkar şehirlerden birisi.
Şimdi izleyici soruları var. Gene aynı tarz hep sorular geliyor ama hani hızlı hızlı soracağım, cevap vermek size. Çünkü bu konunun muhatabı da genelde değilsiniz. Çünkü Ankara Eskişehir yolu üzerinde TOKİ'nin yaptığı Turkuaz Vadisi'ni soran var. Geleceği hakkındaki düşüncelerinizi soruyorlar. Karataş ve Yakup Aptal köylerinde kentsel dönüşüm planı ne aşamada? Var mı bu konuda bilginiz? Siz daha çok özel çünkü iş yapıyorsunuz.
Ya o Karataş Yakup Aptal'ı bilemiyorum ama o Turkuaz Eskişehir yolunda yeni gelişen bir proje son 2 yıl içerisinde mutlaka iyi bir yere gidecektir.
Hı hı. Hı. Peki yani hikayesi olan derken kastettiğimiz Daha çok ne oluyor? Hani spekülasyondan öte neye dikkat etmek lazım?
Temel anlamda yani doğal güzellik var mı? Altyapısı kolay, altyapısı var mı? Ulaşımı kolay mı? Şehir merkezine yakın gibi gözükse bile trafik akışı ters mi yoksa kolaylıkla ulaşılabilir mi? Ben aslında biraz bunlardan bahsettim.
Hı hı.
Hikayesi var mı derken. Bunlara göre yatırım yapmakta fayda var.
Sizin Gölbaşı dediğiniz hangi belediye içinde, hangi kendisinin mi?
Gölbaşı bir ilçe, Gölbaşı Belediyesi.
Öyle onun içinde gerçekleşiyor.
Gölbaşı Belediyesi aslında şu anda lüks proje olarak onu yapıyoruz.
Bir tane o proje mi, başka var mı şu an?
Gölbaşı'nda daha başka projeler yapmayı hedefliyoruz.
Hı hı.
Onun dışında da başka bir ticari alan İstanbul yolunda başka bir projemiz daha hayata geçecek önümüzdeki sene.
Peki bir izleyici sorusu da Ercan Öztürk'ten. Gelişmiş ülkelerin büyük çoğunluğunda bulunan ve enflasyon gösterisi olarak da kullanılan konut endeksi Türkiye'de neden hesaplanmıyor ve neden bu konuda bir çalışma yapılmıyor? Öyle mi?
Çok çok yakın tarihe kadar evet hesaplanmıyordu. Ama bu yönde ciddi ve uzmanlaşmış bir kadroyla bu hizmeti vermek yönünde yola çıkmış bazı firmalar var. Hani Google'a veya işte internetteki arama motorlarına konut endeksi yazıldığında o firmalarla karşılaşmak mümkün. Yani ne kadar sağlıklı, ne kadar birebir rakamları veriyorlar. Açıkçası o hala %100 kimseyi tatmin ettiği söylenemez. Ama yaklaşık bir değer artık oluşuyor bu ölçümle, bu firmaların yaptığı çalışmalarla. Dolayısıyla o hani bir ihtiyaç varsa internette karşılarına çıkabilir böyle bir şey firma.
Siz Ankara'da doğup büyümüşsünüz ama İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Şimdi İstanbulluya sorduğunuzda diyor ki ya deniz görmeyen şehirde ben oturamam. Genelde klişedir. Ankara'da iş için gelen İstanbulluları da tatmin edecek hani bir gölünüz var tamam ama projelerde buna özen gösteriliyor mu? Daha lüks konu, daha lüks projelerde tabii ki.
Tabii yani artık peyzaj mimarisi projelerin olmazsa olmazı. Dolayısıyla zaman geçtikçe firmalar da buna çok dikkat ediyorlar. Ama tabii İstanbul'dan gelen bir insanın bir konut projesine gidip oranın içinde olması pek düşünemez.
Hı.
Artık onu biz göl başında, göl kenarında iyi bir yerde evet
Öyle ihtiyaçları.
Ama yani ben şunu gözlemledim.
geçirmesini isteyeceğiz.
2 hafta önce Ankara'daydım. İstanbul'daki konut projelerinin sunduğu birçok özellik artık Ankara'daki birçok projede de sunulur hale gelmiş. Denizi ayrı tutuyorum.
Hı.
Yani deniz
Tabii İstanbul'da deniz var öyle ama her yerde herkes
Başka bir şey. Hele ki İstanbul başka.
İstanbul'da kesinlikle İstanbul'da yaşayıp da denizi görmeyen yüz binlerce insan.
görmüyor yani gezerken. Zaten deniz görüyor dedikleri evinde yani tabureyle <laughs> sandalyeyle genelde öyle oluyor zaten, evet.
<laughs> Camdan dışarı.
Hı.
Dolayısıyla birçok dediğim gibi özellik, işte sosyal tesisler, imkanlar, her şey aslında bir standarda oturmuş Ankara'da. Ben de çok şaşırdım açıkçası. Güzel işler yapılıyor Ankara'da.
Yapılanma da mı?
Ankara'da? Yani hani o dönüşüm tamamlanmış aşamada mı?
Yani şöyle aslında bir bundan 20 sene önce arabaya binip Ankara'yı bir gezeyim deseniz bir kenarından bir kenarına, bir ucundan bir ucuna 20 dakikada bitirirdiniz. Şu anda tabii Ankara bir ucundan bir ucuna 45-50 kilometreye yaygın bir şehir haline geldi. Bu merkez olarak bahsediyorum.
Hı hı.
Tabii banliyöleri katarsak olay farklılaşır. Yayılıyor Ankara'da. O çanağı kırdı derken onu kastettim.
Hı hı.
Ankara'da altyapı ve çevresel yani estetiksel kaygılar giderildikten sonra, bu gecekondulaşma döndükten sonra, normal seviyeye geldikten sonra yayılmaya başladı.
Ve hani artık eskiden daha çok kamu eliyle olan, şimdi artık özel sektöre de hani ihale edilmiş durumda.
Özel, evet, aynen. Aha, evet.
Özel sektörde işin içinde. Son olarak o zaman genel sizin 2010 değerlendirmesi ve 2011 beklentilerinizi alalım mı emlak sektöründe? Yani sırf Ankara çapında da değil tabii ki.
Ben geldiğimiz noktanın çok iyi olduğunu düşünüyorum. 2010 yılı iyi kapandı. 2011 için ise faiz oranları son derece makul seviyede. A, B tipi segmentteki konut alıcısı için son derece makul faizlerle maaşından ödeyebilecek şekilde alma imkanı artık var. Bu 2011'de en azından artmayacağını düşünürsek yeni gelişen güzel projelerle de daha iyi olacağına inanıyorum.
Hı hı. 2011 içinde.
Evet.
Peki Baran Bey, zaten bu soruyu daha sonra yine sorarız. Biz bir araya gideceğiz size. Çok teşekkür ettikten sonra
Ben çok teşekkür ederim.
bir araya gideceğiz ama bir kez daha söyleyelim. Edit Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Emre Dökmeci bizimle birlikteydi. Aranın ardından da Önay Grup Yönetim Kurulu Başkanı Yunus Aktaş da stüdyoda konuğumuz olacak.